Fatiha suresini namazda okuyoruz. Evet. Bilindiği gibi, evet. İçeriği beli ne demek istiyor? İçerisi, içeriği ne, yani Arapça bilmediğim için ne demek istiyor? Evet. Benim anlamadığım. Mezarlığa gidiyoruz, Fatiha okuyoruz. İçeriğiyle hiç alakası yok. <clears throat> İnsan içeriğini bilmediği şeyi vücudunda taşımamalı, üzerinde taşımamalı. İçeriğini bilmiyor. Kalp neyle çalışıyor? İçeriğini bilen var mı? İster doktor, ister profesör, ister kainatın bilmem nesi olsun. Kalp neyle çalışıyor? Efendim elektrik şöyle, elektrik böyle. O elektrik niye öyle olmuş yani? Kim yapıyor onu? Sebepler nasıl bir araya gelmiş de o kalp yetmiş sene, yüz sene Bali Bey gibi rahmetullahi aleyh yüz yirmi dokuz sene Akıncı Bey'in kalbi çalışmış. yüz yirmi dokuzuncu senesinde sefere gitmiş Avrupa'ya. Orada vefat etmiş. yüz yirmi dokuz yaşında. Rahmetullahi aleyh. Bu kalp, yani anlamadığın şeyin ka- kaç tanesini sen vücudundaki şeylerin kaç tanesini anlıyorsun? Ekmek yiyorsun, tırnak uzanıyor. Nasıl oluyor? Hiç baktın mı? Anlıyor musun bundan bir şey yani? Ekmek yiyorsun, saç uzanıyor. Allah Allah. Nasıl oluyor bu? Şimdi din emirdir. Akıl değildir. Şimdi ben fıkhi şeyi sana anlatıyorum Ahmet Gökhan. Din emirdir. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz benden gördüğünüz gibi namaz kılın emretti. Benden gördüğünüz gibi namaz kılın emretti. Benim gibi demedi. Eğer benim gibi deseydi ümmetten hiç kimse namaz kılamazdı. Benden gördüğünüz gibi. Yani namazın işte farzları var. O farzları yerine getirme. Dün birisi sordu işte. Efendim baş açık bir hanım namaz kılsa olur mu? O baş açık hanım namazın şartlarını yerine getirerek, yani şeyini, tesettürünü tam yapmıştır. Ondan sonra işte namazdaki o farzları yerine altısı içeride altı dışarıda yaparsa o kadın namazı olur. Namaz diğer efale bağlı değil. Ama namazın hesabı kitabı başkadır. Kadının yaptığı başka günah varsa o başkadır.
Şimdi biz namaz kılarken okuduğumuz ayetin manasını bilmekle mükellef kılınmadık. Kur'an-ı Kerim manası bilinmekle, yalnız yalnız manası bilinmekle anlaşılmış olmaz. Kur'an-ı Kerim'in başka meziyetleri, özellikleri var. Yani şeyde, mezarlıkta okuduğun zaman e, anlamıyorum. Senin anlamadığın çok şey var, ona takılmışsın. Ama Kur'an-ı Azimüşşan ölülere rahmettir. Mezarlığın arka tarafına tesiri olan bir eserdir. Bir sözdür, bir kelamdır. Allah'ın kelamıdır. Biz dini aldığımız gibi tatbik ediyoruz. Nasıl yapılmış öyle tatbik ediyoruz. Onun üzerinde akıl, felsefe yürütmek bize emredilmedi. Onun için mesela hutbede, efendim hutbede imam ne diyorsa e, anlamasak e, o hutbe hutbe olur mu? E niye olmasın? Yani imam efendi orada hutbeyi okurken sana diyor ki namazın beş vakit namazın kıl. Sen kılıyor musun? Yok, cumadan cumaya geliyorsun. E bunu Türkçe söylesen ne olur, Arapça söylesen ne olur? Bunu anlamıyor musun yani sen? İçki haramdır. Kumar haramdır. Zina haramdır. Faiz haramdır. Efendim ne bileyim yani haramları say. O herkes benden daha iyi sayar bunları. Bunları biliyorsun. Niye yapıyorsun? Hutbede bunları söylesen ne olur, söylemesen ne olur? Bunları sen biliyorsun. Yapmıyorsun. Yani Diyanet'in hocaları Türkçe konuşunca Allah billah aşkına söyleyin. Ya İmam Efendi bugün arkadaş bir hutbe okudu. Daha tövbe ben içki içmeyeceğim. Bu kadar cemaat, yüz tane adam var burada. Allah için bu söze şahit olan biri varsa elini kaldırsın. Yok öyle bir şey. Ha, dıngırtı gidiyor da uyuyor. Şey, hutbe çok güzel okudu. Çok güzel okudu. Orası edebiyat yeri değil, hikaye yeri değil, gazel yeri değil. Orası ibadet yeri. Orada Türkçe konuşamaz, Kürtçe konuşamaz, Farsça konuşamaz, İngilizce konuşamaz. Efendim ne bileyim yani Arapçadır. İbadetin dili Arapçadır. Arapçanın dışında orada kelam ederse o ibadet bozulur. Ulemanın içtima ettiği, icma ettiği bir meseledir bu. altı yüz senelik Osmanlı'da tek kelime Arapçanın dışında hutbelerde söz yoktur. Cesaret edememişler. Bunların içinde Ebu Suud gibi ikinci İmam-ı Azam denilen adamlar bile var alimlerin içerisinde.
Cesaret edememişler. Başka dil kullanamamışlar. Sen neye dayanarak? Sonra bin dokuz yüz otuz yedide değiştirilmiş. Biliyor musun sen hikayesini? Ve otuz yedide değiştirmişler. Hulasa uzattık. Ahmet Kaya bu vesileyle başka şeyler söylemek icap etti. Biz peygamberimizden gördüğümüz gibi kılıyoruz. Birin manasını bilmek bize emredilmedi. Gördüğümüz gibi kılmak emredildi.